Merhaba arkadaşlar. Yine şöyle bir practice e, flow'umuz var. Screen flow'ları öğrenenler için e, basit çalışmalar. Close open opportunities. Open yani açık olan opportunity'leri e, biz ne yapacağız? Kapatacağız. Ya close won yapacağız ya close lost yapacağız ama tamamen bunu otomatik yapacağız. Yani bir flow, e, flow e, oluşturacağız ve daha sonra e, close olmayan opportunity'leri e, close yapan bir screen flow. Ama kendimiz yapmayacağız. Otomatik kendileri e, close won ya da close lost olarak tamamen size kalmış. Bunlar e, kapanacak. Şöyle bir flow yapalım. Yine bir screen flow'umuz var. Yeni bir screen flow yapıyorum. Ve e, önce bir burada bir ekrana gerek var mı bakalım. Ekranımıza gerek var mı? Get a flow diyor. Kapatan diyor ama yani şey yok. E, tamamen kapatıyor. E, hiçbir ekran yok. O yüzden e, screen flow olması problem değil. Çünkü run yapınca çalışacak ve bunları bitirecek. İlla bir ekran koymak zorunda değilsiniz. O yüzden ekran ko- koymuyorum ama ne yapıyorum? Bütün opportunity'leri almam, e, almak istiyorum. Ne, ne diyorum? Get open opportunities diye bir e, get record yapıyorum. Tüm open opportunity'leri almak için. Ne yapıyoruz? Opportunity object'ine gidiyoruz ve daha sonra tek bir şartımız var. Is close diye bir field'imiz var. Is close eşittir false dersek bu ne olur? Kapanmamış yani open opportunity'lerin hepsi olmuş olur. All record'u seçmeyi unutmayalım. Şimdi eğer varsa silelim, yoksa yine e, şöyle bir mesaj verelim arkadaşlar. Eğer yoksa şöyle bir mesaj vereceğiz. Yoksa. Şimdi flow'uma geliyorum tekrar. Şurada bir decision yapıyorum. Decision yapıyorum ve decision'ıma diyorum ki e, check opportunities diyorum. Ondan sonra not null diyorum. Bakın not null. Not null ne demek? Var demek. O zaman get yapmıştık. Get'in içi boş mu dolu mu ona bakalım. Is null false dersek nedir bu? Demek ki içinde opportunity var demek arkadaşlar. Hepsini bulduğumuza göre get opportunity'si bulduk. Burada arkadaşlar onları ne yapmamız gerekiyor? Ee, close, won ya da lost tamamen size kalmış. O şekilde değiştireceğiz. Burada arkadaşlar e, bizim amacımız loop'ları e, practice yapmak. Normalde loop'ları kullanmadan da çok rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim, onu da göstereceğim. Ama burada loop'ları practice yapmak istediğimiz için loop kullanacağız. Loop'larla da nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama dediğim gibi loop olmadığında çok rahat yapılıyor. Onu da e, bu dersin sonunda göstermeye çalışacağım. Şimdi önce opportunity'leri loop yapalım arkadaşlar. Yeni bir loop ekliyorum. Tüm opportunity'leri tek tek ulaşabilmek için loop Opportunities diyorum. Hepsini loop yapacağız. Neyi loop yapacağız? Opportunity'leri, onları buraya ekleyelim. Şu anda loop yapmış olduk. Daha sonra arkadaşlar, yeni bir liste eklersiniz. E, değiştirdiğiniz opportunity'leri içine koymak için boş bir liste. O yüzden variable diyorum. E, opportunities ya da opportunity list diye bir liste yapıyorum. Yani collection yapıyorum. E, object olarak e, record'u seçip object olarak opportunity'yi seçmeniz gerekiyor. Ve liste olduğu için buradaki collection'ı seçmeniz gerekiyor. Boş bir liste arkadaşlar. Değiştirdikçe ben içine koyacağım. Ne yapıyorum? Geliyorum loop'un içine bir assignment yapıyorum değiştirmek için. Ne diyorum? Set e, set stage status diye bir isim veriyorum assignment'ıma. Neyi değiştireceğiz arkadaşlar? Bu opportunity, loop'tan gelen opportunity'nin arkadaşlar neyini değiştiriyoruz? Loop'tan gelen opportunity'nin e, biz e, stage name'ini değiştireceğiz. Stage name'ini ne yapıyoruz? Eşittir diyoruz. Close won ya da close lost. Ben won yapacağım. Kapattım arkadaşlar. Şimdi değiştirdikten sonra bunu benim listenin içine koymam gerekiyor. Listem neydi? Opportunity list. Ekle diyorum. Add diyorum. Ve bu loop'tan gelen arkadaşlar, loop'tan gelen şu opportunity noktayı silebilirsiniz. Bu opportunity listemizin içine eklemiş oluyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar, D M L'i loop'un içine kesinlikle koymayın. Loop'un dışına çıkarak şurada update olayını gerçekleştirebilirsiniz. Update records diyorum. Update opportunities diye bir isim vermeniz mümkün. Ve bizim oluşturduğumuz boş e, collection'ı bunun içine direkt atabilirsiniz. Opportunity listi bunun içine attığınız zaman arkadaşlar, update olayı gerçekleşecek. Ve kaç tane opportunity update yaptığınız gerçekten öğrenmek istiyorsanız o zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunun içinde kaç tane opportunity var? Bunu bulmak, bulmak için yine bir assignment yaparsınız şurada. Ee, ne dersiniz? Count O P P diye bir isim verebilirsiniz. Saymak için şöyle yapıyorsunuz. Bizim bir değişkene ihtiyacımız var. Ee, number değişkeni. O rakamı tutmak için, store etmek için new resource diyorum. Variable'a gidiyorum ve total opportunities diye bir değişken yapıyorum. Bu değişken arkadaşlar, o assignment'ta değer alacak. Şu anda bir değeri yok. Ve buna number diyorum. Decimal sıfır diyorum. Bu şekilde bir değişken oluşturuyorum ama boş. E, hiçbir değeri yok arkadaşlar. Bu değer arkadaşlar ne yapacak? Equals count operator'ını kullanarak bizim e, o collection'daki bütün opportunity'leri tek tek sayacak arkadaşlar. Hepsini tek tek sayacak. Bu şekilde buradan sayısını aldığımıza göre opportunity'leri update yaptıktan sonra hemen sonunda bir ekran ekleyebiliriz. Buna success e, screen diyebilirsiniz. İçine eklediğiniz display text'e de arkadaşlar success message adını verebilirsiniz. Önceden eklemişiz. Şimdi flow'umuza gidelim. E, task'imize gidelim. Şuradaki mesajı alalım arkadaşlar. Aynısını bu flow'umuzun içine ekleyeceğiz. Büyük olduğu için bunu küçültmemiz lazım. Aşağı iniyorum. Bunu on iki yapıyorum. on dört yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi e, the opportunities can be won or lost. Ha, bu değil. Yanlış mesaj almışım. Kusura bakmayın. Mesaj şu olacaktı. Mesajımızı alalım. Flow'a geliyorum tekrar. Buraya mesajımızı ekliyoruz. Dediğim gibi aşağı inip arkadaşlar bunu on dört yapabilirsiniz. Rengini yeşil yapmak istiyorsanız rengini şöyle koyu yeşil yapabilirsiniz. Kalın yapabilirsiniz. on yerine arkadaşlar, on değil her zaman. Belki üç var, belki beş var. Onu siliyoruz ve oluşturduğumuz değişkeni neydi hatırlayın. E, değişkenimiz number of opportunities ya da total opportunities. Onu buraya koyduğumuz zaman kaç tane silmişsek onu bize gösterecek. Kaç tane silmişsek demeyelim, update yapmışsak, yani close yapmışsak. Böyle bir mesaj aldık arkadaşlar. E diyelim ki yok. Hiç opportunity yok. O zaman şuradan ayrılıyor yollarımız. Varsa bu tarafa, yoksa bu tarafa. Demek ki şurada bir mesaj e, gösterebiliriz. E, bakalım bizden istiyor mu öyle bir mesajı? No opportunities found diye bir mesaj istiyor. Bulunmadığı zaman. O zaman flow'umuza gelelim. Şurada bir ekran ekleyelim. Ekranımıza no O P P ya da şey diyebilirsiniz. Error message screen diyebilirsiniz. Ve içine arkadaşlar yine bir display text ekliyoruz. Ve daha sonra ona da error mesaj adını veriyoruz. Mesajımızı bunun içine ekliyoruz. Bu şekilde aşağı inip biraz dediğim gibi on dört yapalım. Rengini biraz turuncu yapalım. Çünkü warning yapmamışız. Öyle diyelim. Şöyle turuncu yapabilirsiniz. Kalın yapabilirsiniz. No open opportunities found şeklinde bir mesaj arkadaşlar. Şimdi flow'umuzu kaydedebiliriz. Flow'umuzun ismi şurada Close Open Opportunities diye bir ismimiz var. Onu flow'un adına verebiliriz ve save yapabiliriz. Bu şekilde save yaptıktan sonra activate yapmanıza gerek yok. Eğer yapmak istiyorsanız, kullanmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Run yapıp nasıl çalıştığına bakalım. Çalış arkadaşlar, bakın no opportunities found diyor. Demek ki opportunity yok. Ben şimdi gidip e, opportunity ekleyeceğim. Bakıyorum. Opportunity'miz var mı hiç? All diyorum. Hiç yok. Bir tane ekleyelim arkadaşlar ama açık olsun, kapalı olmasın. Yeni bir opportunity ekliyorum. New O P P diyorum. Close date işte ayın üçünde olsun. Stage qualification olsun. Bir tane daha eklemek istiyorum. Buna new O P P. İki adım vereceğim. Close date yine gelecekte bir tarih olabilir. Stage name, value proposition. Bunlar hiçbir kapalı değil arkadaşlar. Çünkü daha kapanmamışlar. Close won olmamışlar. Close burada oluyor. Tekrar flow'umuzu run yapalım. Finish yapıyorum. Ne diyor? Two open opportunities close successfully diyor. Evet. Bu şekilde flow'umuzu bitirmiş olduk.